Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. T Y T konularına başlıyoruz ve birinci konumuz simyadan kimyaya. Şimdi simyanın teorik temelleri yoktur arkadaşlar ve sistematik bilgi birikimine de dayanmaz. Deneme yanılmaya dayalı bir yöntemdir. Bu sebeple simya bilim olarak kabul edilmez. Şimdi simya ile kimya arasındaki farklara bakalım. Birincisi, simya deneme yanılmaya dayalıdır. Kimya ise bilimsel ve sistematiktir. Simya bir bilim değildir. Kimya bir bilim dalıdır. Simya teorik temellere dayalı değildir. Kimya teorik temellere dayalıdır. Sistematik bilgi birikimi yoktur simyada. Kimyada ise sistematik bilgi birikimi vardır. Devam edelim. Şimdi simya döneminde dokunduğu her şeyi altına dönüştürdüğüne inanılan bir taş var. Buna felsefe taşı denmekte ve de aynı zamanda içene sonsuz hayat vereceği düşünülen suya da ab-ı hayat suyu denilmekte. Evet, zaten simyacıların temel uğraşı da metalleri altına çevirmek ve insanlara ölümsüzlüğü sağlamaktı. Şimdi simya aynı zamanda astronomi, mitoloji, din, felsefe, tıp, ekonomi gibi birçok bilim dalıyla da ilişkilidir. Şimdi simyanın kimya bilimine katkılarından bahsedelim. Simyanın kimyaya kazandırdığı yöntemler vardır. Bunlar neler? Öğütme, mayalama, süzme, karıştırma, ağartma, katılaştırma, damıtma, kristallendirme, özütleme ve suda çözme gibi. Yine simyacıların keşfettiği maddeler vardır. Bunlar Kıbrıs taşı, formülü F E S O dört yedi H iki O şeklinde yazabiliriz. Diğeri göz taşı, bu da bakır sülfat beş H iki O'dur formülü. Sonra kral suyu, kral suyu neydi arkadaşlar? H C L ve H N O üçün birleşimiydi. üç hacim H C L, bir hacimde H N O üç. Tuz neydi? Tuz da sodyum klorür. Bunlar simyacıların keşfetmiş olduğu bazı maddelerdir. Yine simya döneminde keşfedilen ve kimya döneminde de kullanılmaya devam edilen bazı maddeler var. Bunlar neler bakalım? Barut, sabun, zaç yağı, boya, mürekkep, esans, tuz ruhu. Neydi tuz ruhu? H C L idi formülü. Sonra ilaçlar, cam, mum, kezzap neydi? H N O üç ve de alaşımlar. Yine seramik ve kağıt da simya döneminde keşfedilmişti. O zaman kullanılan aletlere de bakacak olursak imbik, fırın ve eritme potaları bunlara örnektir. Yine simyadan kimyaya geçişe katkı sağlayan kişiler bulunmaktadır. Kimler bunlar? Cabir bin Hayyan. Cabir bin Hayyan ilk laboratuvarı kurmuştur ve imbiği kullanmıştır. Aynı zamanda kezzap, tuz ruhu, zaç yağı ve kral suyunu da ilk olarak keşfetmiştir.
Ebu Bekir Errazi madde atomlar ve boşluktan oluşur demiştir. Yine Ebu Bekir Errazi fırın, kroze gibi aletleri geliştirmiştir. Karınca asidini bulmuştur. Neydi? H C O O H formik asitti karınca asidi. Gliserin ve kostik sodayı da bulmuştur. Şimdi Demokritos bir Yunan filozofudur. Atomos diyerek madde bölünemeyen çok küçük parçalardan meydana gelir demiş ve buna da atomos adını vermiştir. Sonra Empedokles ve Aristo maddenin hava, su, ateş, toprak gibi dört tane elementten oluştuğunu söylemiş ve doğadaki her şey bu dört elementin farklı birleşimiyle oluşur demişlerdir. Ve de bu elementler de şu dört özelliğe sahiptir. Nedir bunlar? Sıcak, soğuk, kuru ve ıslak. Şimdi bunları şöyle gösterebiliriz. Mesela bu şekli çizdiğimizde yukarıya ateş, karşısına da tam zıttı olan suyu yazalım. Sonra ateş nedir? Kuru ve sıcaktır. Bunu da yazdıktan sonra sıcağın tam karşısına zıttı olan soğuk, kurunun tam karşısına da zıttı olan ıslak yazarız ve böylece su ıslak ve soğuktur. Şimdi o zaman kuru ve soğuk olan ne kalıyor? Toprak kalıyor. Sıcak ve ıslak olan da ne oluyor? Hava oluyor. Bu şekli bu şekilde oluşturarak burada yazanları da tamamlayabiliriz ve tahmin edebiliriz. Şimdi simyadan kimyaya geçiş sürecine katkıda bulunan insanlarla devam ediyoruz ve de Robert Boyle'dan bahsedelim. Robert Boyle elementi tarif etmiş. Element için kendinden daha basit maddelere ayrılamayan saf maddedir demiştir. Aynı zamanda gazlarla ilgili çalışmaları var ve gazın hacmi ve basıncı arasındaki ilişkiyi ortaya koyarak Boyle yasasını ortaya koymuştur. Ve de Kuşkucu Kimyacı isimli kitabı bulunmaktadır ve kendisine de Kuşkucu Kimyacı denilmektedir. Diğer bir insan da Antoine Lavoisier. Antoine Lavoisier de oksijenin havada bulunan ve yanmaya sebep olan bir gaz olduğunu ve yanan madde ile birleşerek oksitleri oluşturduğunu söylemiştir. Ayrıca Antoine Lavoisier kalayla yaptığı çalışmalar sonucunda kütlenin korunumu yasasını bulmuştur. Evet, modern kimyanın öncüleri kimlerdir dersek o zaman Robert Boyle, Priestley, Lavoisier ve Dalton, bu dördü modern kimyanın öncüleridir.